Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. TV8'in sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden kamera arkası görüntüler geldi. Oyuncuların birbirinden samimi görüntülerini bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, kanalımı takipte kalmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.